Evet, sevgili Fatma Hanım, yani teyzesi ama o kadar çok düşkün ki yeğenine ve sevgili, sevgili annesi sevgili Nermin. Nermin de beni anlamıyorsunuz, benim dişlerim yok çünkü beni anlamıyorsunuz diyor ama ben seni artık çözdüm, seni anlıyorum. Çok üzgün olduğunuzu biliyorum. Şimdi size bazı e, fotoğraflar da göstereceğim. Daha doğrusu bir grafik göstereceğim. En son Mustafa'nın H T S kayıtlarının e, yani o gün sinyal verdiği e, şeyi ekranlara getireceğim. Biliyorsunuz yani biz burada bütün e, iddiaları gündeme getiriyoruz, sorular soruyoruz. Emekli Cinayet Büro Polisimiz Orhan Kemiksiz, avukatımız Selma Yıldız'la beraber artık gerisini bir süre sonra yargı ve savcılarımız emniyet hallediyor. Şimdi önemli bir tanık var dedik. E, Mustafa'nın dayısı Abdullah Bey, Abdullah Topbaş buraya bir gelsin mi? Abdullah Bey'in de çok ilginç iddiaları var. Geçen gün Mersin Silifke'den yayına katıldı. Gelsin, ona sorularımız olsun. Çünkü Mustafa'nın öldürüldüğü yani çok güçlü bir şekilde ortada diye düşünüyoruz. Yani bu sadece benim kanaatim değil, bu uzmanlarımızın da kanaati. E, avukatımızın da kanaati, e, bilmiyorum sizin kanaatinizle, yorumlarınızı çok merak ediyorum sevgili izleyiciler. Ama dayı Abdullah bir gelsin, yarın çok kritik bir konuk daha gelecek. Abdullah Bey gelir misiniz lütfen? Hoş geldin Abdullah Bey.
Merhaba.
Nasıl?
Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Buyurun şöyle.
Biliyorlar.
Kardeşler yan yana, aranıza mı alırsınız, yanlarına mı otursunuz?
Gel abi istersen öyle.
Ortanıza alın. Hah. Nermin rahat mısın? Düşecek gibisin.
Hoş geldin abi.
Bir tane biraz sıkış.
Elini öpeyim.
Ha, elini öpüyor. Hah. Görüşemediler kardeşler. İyi misiniz? Fatma? Fatma hep o kadar çok düşkün ki. Fatma bize başvurdu biliyor musun?
Ağlama işte güvenmiyor.
Abi, abi ne olursun bilmiyorum anlat. Hiçbir şey atlatma abi.
Ne oldu Fatmacığım?
Her gün rüyalarıma geliyor Didem Hanım.
Gördün mü hafta sonu yine Mustafa'yı?
Evet her gün geliyor teyze çok geç kaldın neden aramadın beni diyor.
Çok geç kaldı. Neden beni aramadın diyor.
Evet, evet. Sürekli zaten benim buraya çıkma sebebim bir bulanık suyun içinde, çamurlu suyun içinde şöyle gidiyor. Teyze beni kurtar diyor, elini uzatıyor ama tutamıyorum.
Şimdi sen diyorsun ki benim yeğenim öldürüldü.
Evet, öldürdüler.
Em, sen emin misin?
Evet, eminim ben. Kendine asma.
Ama neden öldürüldüğü sorusunun yanıtını mı merak ediyorsun? Yoksa aslında neden öldürüldüğünü biliyor musun?
İki şeyden şüpheliyim. Bir görmemesi gereken şey görmüştür.
Evet.
Bir de para. Başka hiçbir şey yok. Sorun onların.
Ya da para yüzünden öldürülmüştür diyorsun.
Evet. Tümer'e de bir bir şey sesleneceğim buradan.
Tümer de Şükran'ın, gelin Şükran'ın abisi.
Evet.
Tamam, seslen bakayım ne diyeceksin?
Tümer, saklanma. Her şeyi biliyorum. Çok namusu biliyordun da internette onu bunu paylaşma. Boş ver. Sen neden yedin Değirmendere'den dayağı? Neden el alemin kadınını götürdün, parasını yedin, kolunda zihniyeti yedin, ondan sonra sallayıverdin elin kadınını. Neden obanın portakallarını çaldın? Onları cevap ver. Saklanma, saklanma. Saklanma.
Bunları bırak.
Tamam dur.
Ben buradayım.
Abdullah Bey, şimdi e, siz e, yeğeniniz Mustafa e, size işte ağlayarak tehdit edildiğini e, söyleyerek sizi aramış.
Buyur efendim. Evet. Evet, evet.
Ağladı mı o sırada? Ne zaman sizi aradı? Bu hayatını kaybetmeden ya da kaybolmadan ne kadar süre önce oldu?
Şimdi efendim, efendim hayatına kaybolmadan önce üç ve beş gün ara oldu mu olmadığını bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben e, üç beş kurbanlığım vardı, onlara bakıyordum ben köyde, yayla, yayla evinde.
Tamam canım. Evet.
E, o anda bir telefon çaldı, telefona baktım, Mustafa Topal yeğenim.
Evet.
Buyur yeğenim dedim, ya dayı dedi, bunlar dedi, e, benim eşim dedi, benden hayvanların parasını istiyor dedi, ben vermem değil dedi. Bak kardeşlerime dövdürürüm dedi.
Hı hı.
Dedi, ondan sonra dayı bunlar beni bitir dedi. Ağladı, kapattı telefonu. Ben tekrar geri dönüş yaptım.
Siz yakın mı oturuyorsunuz Mustafa'ya, uzak mı oturuyorsunuz?
Uzak efendim, bayağı uzak.
Ha, uzak, bayağı uzak.
Bayağı uzak.
Sizi arayıp dayı böyle böyle dertleşir miydi sizinle?
Yani hiç yoksa bir kilometre var aramızda yani.
Peki arayıp sizi dertleşir miydi? Anlatır mıydı ev, evde yaşadık?
Hayır, ben yoktum. Ben e, ben orman işletmesi çalışıyordum. Ben orman dairesi çalışıyordum. Ben ev, ha ben emekli olduktan sonra geldim ben.
Evet.
iki bin on beşte geldim ben. iki bin on altıda kendisi kayboldu, öldü yani.
Peki e, Mustafa'nın işte e, karısını, kayınlarını bu ilk kez mi te, şey şikayet etti size? Daha önce şikayet etti mi hiç?
Evet. Hayır.
Hiç bahsetmedi yani.
Hayır, yapmadı. Bir de şu var. E, kaybolduktan sonra üç beş gün sonra bana geldi dedi ki e, Şükran Topal.
Hı.
Bu ablan dedi sakladı bu oğlunu. Yani söyle çıkarsın dedi. Ondan sonra ya evet ben de dedim ki ben de dedim ki gülüm bak bu iş olacak bir iş değil.
Yani annesi mi saklamış? Nermin Hanım mı saklamış oğlunu? Ha, öyle mi?
Yani söyleyeceksen iyi bir şey söyle, laf söyle, herkes inansın dedim.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra bana dedi ki şu benim dedi eniştemi bir bağla dedi. Ee, Sedat, Sedat Topbaş var de şeyde Kepen'de.
Evet. Senin Abdullah Bey, senin de kardeşin değil mi Sedat dediğin?
Ne yapacaksın dedim ben, bir, bir bağlasana sen de. Benim de kardeşim evet.
Kardeşin öyle bir bahsediyorsun gibi el, el ama yabancı biri gibi bahsediyor.
Kardeşim evet. <laughs> Yabancı biriymiş gibi.
Ben biliyorum kardeşi de.
Kardeşim de.
Ama bir diyaloğunuz yok mu bu Sedat'la? Sedat da Şükran'ın ablası, evli.
Ablacığım şimdi e, ben yeğenim kaybolalı beri ben gerçekten kalbim kırıldı yani. Konuşmak istemiyorum, konuşmuyorum yani. Altı yıldır konuşmuyoruz yani. Yani yalanlar yer söker.
Yani senin ye yeğenin Mustafa kaybolduktan sonra siz kardeşler arasında da şey olmuş yani.
Hayır, evet evet evet.
Yani mesela o da dayı, sen de dayısın.
Husumet oldu işte hep.
Husumet mi oldu?
Aynen öyle oldu.
Mustafa'dan sonra aranızda iki kardeşin arasında diğer kardeşlerde husumet oldu.
E, evet. Evet evet.
Sedat'a, Sedat da Şükran'ın ablasıyla evli.
Evet.
E, şimdi niye kızıyorsun kardeşin Sedat'a?
Şimdi e, Şükran Topal dedi ki bana şu kardeşini bir bağla dedi ya. Ben de ne yapacağım dedim. Ya sen bir, sen bir dedi arayıver dedi. Ben aradım. Şimdi telefonu benden aldı bu. Bunun telefonu nerede kalktı ben? Bizim eve çıktı yukarıya. E benim eve çıktı.
E, Şükran sizin eve mi geldi? Yakına mı geldi?
Evet.
Gelin, gelin Şükran'dan bahsediyoruz.
Şükran, Şükran Topal bizim eve geldi. Evet.
Tamam, sizin eve geldi, evet.
Bana dedi kardeşini arasana dedi.
Hı.
Ben de dedim niye arayacağım dedim. Ne olacak dedim. Kendi telefonun yok mu senin? Kendi telefonunu niye aramam dedim. Ya ben telefonu evde kalmış dedi. Tamam mı? Şimdi aynen ben aradım yani.
Siz, sizin telefondan Sedat'ı aramak istiyor. E, peki bu kaybolduktan ne kadar süre sonra?
Yani cenazesi artık ortaya çıkmış mıydı?
Bir hafta on gün falan sonra. Hayır.
Ha, bir, daha kaybolmuş yani, orta bulamamışsınız yani.
Zaten efendim zaten e, cenaze yirmi bir ayda bulundu. Temmuz'un yirmi birinde kayboldu.
Hı hı.
Ağustos'un yirmi birinde bulundu yani.
Hı hı.
Bir ay süre geçti aradan.
Tamam, kaybolduktan bir hafta sonra bu muhabbet oluyor.
Evet.
Peki e, Sedat'ı arıyor, ne diyor Şükran?
Ben aradım.
Eniştesi oluyor aynı zamanda.
Benim benim elimden telefon aldı. Şu bizi sen dağıttın dedi yani.
Ya Sedat'a Sedat, Sedat, Sedat'a şunu söylüyor Şükran.
Bu şekilde yani ben başka bir şey duymadım yani.
Sen bizim diyor yuvamızı yıktın diyor.
Aynen öyle efendim.
Küfür etme de <laughs> canım ya, yani o kötü bir kelime, onu biz ekranda...
Yok ben yalan sevmem abla.
Ya tamam, o kelimeyi ekranda kullanmayalım. Yani o kelime şey bir kelime. Yani ben bunu yapmadım işte şey diyor. Daha doğrusu sen benim Sedat sen benim yuvamı yıktın diyor.
Aynen evet öyle. Hı hı.
Peki Sedat ne yapmış ki dayı Sedat yeğenin yuvasını yıkmış?
Vallahi. Efendim bilmiyorum ki ben.
Sormadınız mı?
Ama bu Sedat'ın konuşması lazım.
Sordum da seslenmedi bana Şükran Hanım.
Bak şimdi sen dayısın buradasın. Abdullah Bey burada. Tamam, Fatma burada. Diğer dayı e, Durasan gelecek. Bu Şükran'la ilişkisi olduğu söylenen. E, Durasan gelecek. O da ben bildiklerimi anlatmaya geleceğim diyor. Sedat ilk gün, ya ilk gün e, işte Şükran'ın ablasıyla beraber yayına bağlandı. Sonra bir daha kendisini kapattı. Peki Sedat e, Mustafa'nın ve Şükran'ın ilişkisine karışıyor muydu? Niye benim yuvamı dağıttı dedi acaba?
Efendim.
Sen sormadın mı peki Abdullah Bey?
Vallahi bilmiyorum. Ben e, ben sordum.
Evet.
Niye tahtı sizin duanız, yuvanız dedim ben e, Şük Şükran Topal'a.
Evet.
Seslenmedi bana.
Hiçbir şey söylemedi.
Hayır.
Şimdi e, işin ilginç tarafı Sedat öğrendikten sonra e, şeyden sonra Mustafa eve gelmiyor.
Hı.
Sedat sizi aramak yerine siz diyorsunuz ki Sedat baldızlarını arayıp haber.
Bizi aramıyor efendim. Evet doğru söylüyorum.
Allah Allah, baldız.
Aramadı bizi. Ben e, Perşembe gün bu işe gidiyor.
Hı.
Akşam işten gelmiyor. Ben Cuma gün Cuma namazına gittim camiye.
Evet.
Ablam yanıma geldi ağladı orada. Dedi böyle böyle oğlum yok dedi yani.
Böyle oğlum yok dedi.
Evet. Hayır böyle oğlum demedi.
Ha.
Oğlum yok dedi.
Ha oğlum yok dedi.
Hani yanlış anlaşılmasın da.
Mukaddes Hanım'ı da hazırlayabilir miyiz arkadaşlar? Silifke'de, Bayındır Köyü'nde de hatta muhtar adayıymış kendisi. Bilmiyorum ne zaman olacak muhtarlık seçimleri ama bayağı da köyde her şeye vakıf bir insandan bahsediyoruz. Mukaddes